Evet, hoş geldiniz.
Nerenin e, fasulyesi bu?
Bu Balatlı Köyü. Akçakoca Balatlı Köyü'nün.
Biz Akçak. Çok güzel. Başka bu Balatlı köyüne ait tezgahta neler var?
Fındık var, ceviz var, bezelye var, yaprak var, ıhlamur çiçeği var.
Hmm. Ö- Hepsi değil mi köyden?
Hepsi Balatlı Köyü yani. Aha. Demirer, Balatlı Köyü'nden.
Evet, bu yukarı mahallede herhalde satış yapıyorsunuz.
Evet.
Ürünlerle ilgili bilgi alabilir miyiz? Neler var?
Bezelyem var, organik. Kendim ektim, yetiştirdim. Onun yanında üzüm sarma yaprağı var. Diken ucu var. Fındıklar var. Kavrulmuş, kavrulacak. Ihlamur çiçeklerim var. Mısır var, patlak mısırım çok güzel patlıyor. Çekirdeklerim var.
Evet abi, şey diyecektim.
Organik.
bir Haziran'dan sonra bir yasaklar kalkıyor. Ee, mahallede bir canlılık bekliyor musunuz?
İnşallah bekliyoruz yani.
Kalabalık olmasını istiyor musunuz? Turistleri davet ediyor musunuz buraya?
Evet, istiyoruz ya. Çok iyi olur.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben Sündüz Badanoz, İkbal Sofrası diye geçiyor mekanımızın ismi.
Evet, ne ürünler veriyorsunuz burada şu anda?
Ee,
Ne gibi hazırlıklar var?
e, biz burada yöresel tatlımız belen göçeğini yapıyoruz. Gözleme yapıyoruz. İşte eriştemiz, makarnamız pişirip konuklara ikram ediyoruz. Laz böreğimiz var tatlı olarak yine. Ee, birçok kahvaltı, yani her türlü yiyecek sunabiliyoruz yöresel olarak.
bir Haziran'da da yasaklar kalkıyor. Buna karşı bir şey aldınız mı? Önlemler?
Ya çok mutluyuz, korkuyoruz ama e, gerek konuklarımızın gerek bizim hijyen olayına dikkat ederek e, bu işin üstesinden geleceğiz inşallah.
Hazırlıklarını yaptınız mı?
Tabii ki hazırlık, temizlik, E, ürünleri hazırladık. Umutluyuz.
Peki ya turistleri davet eder misiniz Akçakoca Yukarı Mahalle'ye?
Tabii ki. Tabii.
Ne dersiniz? Niye gelsinler turistler buraya?
Yani doğal ortamı görsünler, e, işte yöresel yemekleri tatsınlar, e, otantik tarihi mahallenin e, dokusunu gezsinler isteriz. Sağlıklı bir ortam, e, çok kalabalık değil. Yani doğal, ürünler doğal.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz abi ilk önce?
Adım Mehmet Kral. Yukarı mahalle doğma büyümeli. Bu mahallede yaşatmaya çalışanlardan biriyim. Kuruculardan da biriyim. İşte ne bileyim e, korona hastalık nedeniyle iki buçuk aydır hemen hemen kapalıyız. Şimdi açtık. Açtığımız için tüm misafirlerimizi Akçakoca Yukarı Mahalle Yöresel Pazarımıza bekliyoruz. Yine aynı şey hazır kıta olarak bekliyoruz. Yöresel ürünlerimizle, el yapımı ürünlerimizle tüm halkımızı ve misafirlerimizi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim. Öğrenmek
Oğlum şemsiye mi kaldı? Şemsiye bir şey de bak. Allah Allah. Nerede bulacağız şimdi onu? Kaçtı kokudan. Satıyorlar bunlar da. Şurasına kancasını tak.
Size müzik çalalım.
Yetmezse bir çeşit daha var tavuğun bak burada. Bak şundan alın.
Sen
Yeter. Yer, yer yok ekecek. Şey geç barbunya ekecektim de o yüzden.
Onları da çeksin. Televizyon bu. Hangi televizyon o?
Anadolu.